Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, Minecraft Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son neler yapmış, neler neler. En son hatırladığınız gibi arkadaşlar bir balık, aman ne balık farmı. Bugün balık farmı yapacağız, evet onu bir söyleyeyim de artık bir korkutuyorum, sürekli balık farmı deyip deyip duruyor. Arkadaşlar bir önceki videoda hatırladığınız gibi bu arada birazcık bir şeyler yaptım video dışında. Evet arkadaşlar, sandık odamızın son hali bu. Buralarda böyle şey yapıyorum. Düzüyorum. Bu arada birazcık altlarını boş bırakıyorum. Çünkü yetmiyor. Toprak yetmiyor abi. Yemin ediyorum var ya arkadaşlar, size bu seride kırdığım baltayla kürek sayısını haddi hesabı yok. Yani bu seride kırdığım baltayla küreği ben hiçbir seride bu kadar kırmadım abi. Evet arkadaşlar, sandık odamız bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi şu çatıyı var ya, size yemin ediyorum 50 kere, yani 50 kere dedim yalan da 4-5 defa baştan kırıp hemen neredeyse hemen baştan kırıp tekrar yaptım. Çünkü bir orantısızlık oldu, istediğim gibi falan olmadı falan filan. Buralar bu şekildeydi. Buraya da aynı şekilde yeni bir yenileme yaptım. Buraya da birazcık farklılık yaptık. Buralarda yine burayla aynı şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içim içi de gayet güzel oldu bu arada. Tasarımı da güzel yaptık. Bunu da tabi buradan aldık arkadaşlar. Bunu da buraya kadar sürükledim. Buraya kadar yaptım. Üstten de buradan da güzel bir tasarım yaptım. Böyle oldu. Şimdi şu an bunların işleri boş arkadaşlar. Bunları şu anda evdeki malzemeler ipten bir dolsun. O zaman bunları buraya kullanmaya başlayacağız. Şu anda burası aktif değil, kullanım dışı. Onu söyleyelim. Buraya da bir tane arkadaşlar kuyu yaptım güzel durması adına. Şöyle burada da çam var, çalalım bir tane. Heh. Bu arada oyun sesleri bana birazcık kısık geliyor ama. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün balık farmı yapacağız. Çünkü bizim bir balık farmına ihtiyacımız var. Yemek konusunda çünkü biz gibi sıkıntılar çekiyoruz. Buraya da uzattım biraz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buranın da altı yine boş. Buraya da iki tane ladin diktim. Aa, bu arada arkadaşlar video dışında ben bol bol da şey topladım. Odun topladım. Şimdi bakın göreceksiniz. Girelim. Normalde bizim ladinimiz yoktu abi. 64 stack'ten 64 stack diyorum burada, yanlış söylüyorum. Şöyle neredeyse 2 stack arkadaşlar. Buradaki bütün odunları ben video dışına topladım. Bunlara dahil. Bütün odunlar video dışında. Çünkü burada hiç odun modun kalmamıştı. Hepsini video dışına yaptık. Bu arada video dışında maden yaptım. Size şöyle bir ilk önce bir madeni de bir göstereyim. Bu gittiğimiz yerdeki madeni artık kapattık arkadaşlar. Oraya gitmiyoruz. Ben burada yeni bir tane maden kendime yer açtım. Yolu da yaptım ki unutmayayım, karışmasın diye. Bayağı her yeri ladin falan dikiyorum bu arada. Yolun üstüne şunu da kıralım. Şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman burası arkadaşlar bizim yerimiz. Hatta burayı da gelmişken şöyle buralarını açalım ki rahat rahat inelim. Size göstereceğim arkadaşlar. Bayağı bayağı talan ettim de 7 tane zor. 5 tane buldum. Bir tane bir kere buldum. 5 tane buldum içinde arkadaşlar. Gerçekten nasıl bir seri ben anlamadım. Yok abi yani bir türlü bulamıyoruz arkadaşlar. Yani çıkmıyor abi, talan ediyorum her yeri. Çıkmıyor yani. Enteresan bir olay. Ama en azından bir 5 tane de bulmak iyiydi yani. Sizleri iyice bir indirelim bunları. Evet, buralarda bir hata falan vardı. O hatayı şimdi bir düzeltelim.
Öyle yani. Video bittikten sonra editlerken falan. Evet arkadaşlar onu bunu boş verelim de bakın burada bayağı kırık taş falan var. Abi şuraya bakar mısınız? Gene sizi biraz madende gezdirin bakın. Buralara buralara her yere talan ettim arkadaşlar. Yok böyle bir şey müdür. Çıkmıyor çıkmıyor. Şuna bak, bu kadar gidip git. Ulan burada da böyle lav bir yere çıktım. Sonra buradan geldim. Altınları almadım bilerek. Lazım olmadığı için tabi buralara geldim yine. Sonra burada bırakmışım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir yere çıktık. Önümüzü de bir açalım. Ah ah. Moyank ah. Evet arkadaşlar. Çıktım mağaradan. Akşam olmuş. Şöyle bir meşalemizi alalım da biraz şu etrafı şey yapalım. Sizle hiç uğraşamayacağım. Hiç kusura bakmayın. Hiç sizinle muhatap olmayacağım. Hemen evime gidip yatacağım. Küçük cansı. Ya da neyse sabah olunca bunları bir... Ay ay ikisi de birden hücum ettiler. Aha yatamıyoruz. Bu arada buna da hala bir şey vermedik arkadaşlar ya. Ha tamam. Günaydın dostlar. Hemen hemen seni bir götürelim. Sen bir gittin. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen ne diyorsun? Tamam. Şimdi balık farmını nereye yapacağız? Bildiğiniz gibi küçücük bir evimiz olduğu için evimizin hiçbir yerine bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Fakat balık farmında evimizin bu arka tarafına bir yere yapabiliriz. Buraya da tabii küçük bir yer yapacağız. Tamam müdür? Ya da buraya olmaz ya. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi de söylüyorum. Bir not alın. Ben kendim buraya not almıştım kağıda. Şimdi arkadaşlar balık farmı için huni, nota bloğu, kırık taş, sandık, demir tuzak kapısı, çit, su ve basınç plakası gerekiyor. 1.14'teki yalnız bu. 1.15 ise olmaz. Ben 1.14 3'te oynuyorum. O yüzden 1.14'e uygun olan yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi malzememiz var fakat ben şu envanterimi bir boşaltsam iyi olacak. Bir tane bir kendime bir kazma yapmam gerekiyor. Kazmam kırılacak çünkü. Çünkü sürekli uğraşamam şey yapmakla. Burada bir tane daha yay vardı. Şu yayları da bir birleştirip iyi hale getirelim. Atalım buraya. Kırık taşlarımızı bildiğiniz gibi buraya atıyoruz. Çöp eşyaları da şimdilik şuraya atalım. Barut da bu arada bayağı oldu ha. Barut da bayağı topladık yani. Güzel bir şey. Bunu atalım. Bunu atalım. Şunu da yine çöplerin aralarına atalım. Tamam şimdi eşyaları da hala almamışız. Tamam. Kovamızı alacağız bir de. Tamam şimdi hiç gidemem oraya kadar. Şu kovam. Aa, suyumuz var zaten. Tamam. Kovaya gerek yok.
Evet. Şimdi arkadaşlar şu tarafa doğru yapacağım. Beynim durdu müdür. 50 olduk. 2 saattir kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Karıştı iyice yani. Şurayı da hatta ben biraz doldurayım. Öyle devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sabah oldu ve akşam olmuş da gidip yattım geldim. Şimdi biz nereye yapıyorduk? Nereye toprak döktük biz? Buraya. Buraya yeniden bir açalım. Şimdi böylemesine yapacağım. Ya da nasıl yapsak? Ha, böylemesine yapalım. Böyle açıyoruz. Böyle böyle burayı yapıyoruz. Şunları bir kıralım. Evet arkadaşlar bir tane olta yaptım kendime. <clears throat> Karnımız acıktı, bir yemek yiyelim. Hem de elimde yemek varmış ki. Hemen bir gidelim de bu arada şu crafting'i de ben yanıma alayım. Evet. Şimdi bu su akmasın diye arkadaşlar yeni bir balık farmı yapacağız. Malzemede birkaç tane değişiklik oldu. Bu malzemelerde artık inşallah şu balık farmını bir yapacağız arkadaşlar. Böyle sistem şeylerini arkadaşlar ben yapmayı bilmiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi ilk olarak nota bloğunu bu şekilde koyuyoruz. Nota bloğunun üstüne şu bundan koyuyoruz. Bunu böyle bastığımız zaman niye olmadı? Durun bakalım. Evet arkadaşlar, bunun bir şöyle bir üstüne çıkıp bu şekilde koyuyoruz. Buraya da bir adet bir blok koyacağız. Tamam, bu şekilde olacak. Test etmek amaçlı bunu koydum. Bunun önüne bir tane şekilde çit koyacağız. Çit koyduktan sonra yanına iki tane merdiven koyacağız. Şöyle ben 12 tane merdiven getirmişim. Nerede onlar? Şu an göremiyorum. Ha, gördüm, tamam. Bunları bu şekilde buraya, bir de bu şekilde buraya olacak. Bunlar bu şekilde buraya olduktan sonra bu 1, 2, 3'ünün altını kazıyoruz.
Ve buraya arkadaşlar 2 adet böyle şey atıyoruz. Huni'yi de inşallah buna bağlamayı başarabiliriz. Şu huninin içine bir hemen bir şey atalım. Tamam, güzel. Daha sonrasında da suyumuzu içine aktarıyoruz. Su dışarı çıktı bu arada. Bir tane bir şey eksik kalmış arkadaşlar. Bir tane gidip şey alacağız. Alınca göreceğiz. Bir tane tuzak kapısı alacağız arkadaşlar. Çünkü su akıyor orada bildiğiniz gördüğünüz gibi. O suyun oradan akıtmamak için. Ha. Hele şükür. Üçünü tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Bunu bir tanesini buraya bırakıyoruz. Şimdi bir tek suyumuz kaldı. Bu suyumuzu da bunun içine attığımız zaman, ha, şeyi unuttuk. Basınç plakasını unuttuk. Basınç plakasını da bunun üstüne koyduğumuz zaman bunu da buraya. Abi oha! Oha! İnanamıyorum. Balta ama şey kırıldı. Olta kırıldı. Ya abi bu eski balık farmı iyiydi ya. Onu yapıyordum da bu 1.14'teki balık farmı ben hiç hala çözemedim ya. Çalışmıyor hala. Ah. Nerede bir hata var? Ben daha hala anlamadım ki. Kır şurayı bir. Almıyor. Suyu bir alalım. Bunu bir alalım. Bu şekilde oldu. Tekrardan suyu koyuyoruz. Sanırsam bunu... Ya ben hala anlamış değilim. Amına kolum. Tövbe estağfurullah ya. Ya abi biz bu şeyi yanlış mı aldık? Ben anlamadım. Gitti bu ya. Nota bloğunda mı sorun var? Yanlış bir şey, yanlış bir şey mi aldık? Ben anlamadım ki ya. Müzik kutusu diyor. Evet ben bir geri zekalıyım ya.
Fuck you!
Allah'ın salağı oğlum vallahi. <laughs> Ya abi 2 saattir uğraştım şeye bak, yanlış şey almış. Ben de diyorum abi diyorum niye böyle diyorum. Yani hiç blok da benzemiyor dedim. Yani ne bileyim. Vallahi arkadaşlar bazen böyle mallığım tutuyor, hiç kusura bakmayın yani cidden. Dalgınlığıma geldi. Yanlış şey almışız müdür. Koy şunu şuraya, beni delirtmeyin artık. Sabahtan beri şurada balık farmı yapmaya çalışıyoruz ya. Allah Allah.
Şimdi gel bakalım. Su yok. At suyu da içine. Geç bakayım şimdi başına. İşte bu.
Smoke weed every day.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar balık farmımız sonunda olmayı başardı efendim. Burayı böyle siz istediğiniz kadar altını doldurabilirsiniz. Mesela ben burayı böyle şimdilik şey yaptım. Bakın aynen bu şekilde yaparsınız biliyor. Bu şekilde buradan bakarsın. Ya da örneğin burayı böyle yaparsın. Buradan girip alırsın falan filan. Arkadaşlar ben bir video kaç dakika olmuş bir bakayım ya. Anasını satayım. Metro Redux mu çekiyoruz? 46 dakikadır kayıtta ne bir bok yaptım, hiç bok yapmadım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya bunu yapmıştık. Şimdi hızlı bir şekilde hemen evimize gidiyoruz. Hızlı bir şekilde yalnız. Bakın yavaş değil, hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hiç ladin kullanmadık. Burada da öyle pek ladin kullanmadık. Hatta hiç kullanmadık desek yeri var. Buraya hemen ladinle küçük bir yer yapacağım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yaptık. Balık farmımız burada bu şekilde olacak. Bu şekilde ben burayı da açalım. Evet. Aynen de bu şekilde yaptık. Hatta büyük bile olmuş yani. Harbiden büyük bile olmuş. Ben bunu video dışında burayı süslerim arkadaşlar. Biraz tasarım yaparız burada. O zaman arkadaşlar bayağı uzun bir video oldu benim için. Sizin için belki biraz kısa bir video olmuş olabilir ama bu videomuzdan bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft Survival videomuzda görüşünceye dek. Hoşçakalın. Bay bay.